Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün size mid lane nasıl oynanır onu göstermek istiyorum. <clears throat> Kagura aldım. Bayağıdır da Kagura oynamıyordum. Kagura öğretici videosu belki detaylı olarak daha sonra da çekerim ama az çok şimdi de gösterebilirim. Sıkıntı değil. Valir tabii ki de sıkıntılı bir midle karşı karşıyayız. Bunu da alalım. Evet. Genelde Akdeniz kaplumbağasını aldıktan sonra, bunu da Akdeniz kaplumbağası demek çok tuhaf geliyor ama şu midi itip öyle maviye gideceğim. Tamam, şimdi gelmedi. Oraya mı gideceksin? Ben oraya yetişebilir miyim? Ultim yok ki. Oradan ne kadar kill çıkartabiliriz bilmiyorum. Hadi onu alalım. Onu alalım. Onu alalım. Lütfen onu alabilir miyiz? Alamadık. Ah ah ah, ultim olsa. Ah bir ultim olsa. Neler yapardık orada. Çok güzel oynardık orayı ama yapacak bir şey yok. Karşıda ne var? Ben şey alacağım ya. Ayakkabı olarak. Bir dakika, bunu almayacağım. Şunu alacağım. Hele mi salacağız maviye? İyi tamam, o zaman saldım. Oynayın. Saldır oraya, saldır saldır. Hadi. Ay Allah kahretmesin, manam bitti. Cık. Ah be. Oles ölürdü. Hadi. Tamam. Geri çekil. Şimdi şunu alacağım. Valla hele salacağız diye mavi de almıyorum ama boş yere duruyor orada mavi. O alsın bari, onu söyleyeyim de. Almıyor da. Valla alıyorum ha. Kaplumbağaya dikkat etmemiz lazım. Haritada ses kasın arkadaşlar bu arada. Ses kasarsanız nerede kim var az çok anlayabilirsiniz. Atıyorum kaplumbağayı dinlerseniz kaplumbağayı vurup vurmadıklarını anlayabilirsiniz. Ya da maviye ya da red'e bakarken bunu anlayabilirsiniz. Ses kasmanız önemli. Sizi map hack zannedebilirler. Hadi vur. Ha. Valeri alır mıyız? Alırız. Eyvah. Gus geldi. Gus geldi.
Hadi. Of. Resmen skill'in içine atladım ya, böyle bir şey yok. İyiyiz ya, iyiyiz. Farkına bakalım. 11, 6, 11. Çok fazla yok ama kill bakımından da iyiyiz. Yine bu sefer Leslie'yi almak istiyorum. Hı. Nerede kaldı hiç sıkıntı değil. Güzel. Burayı zorlayalım. Ben onları biraz zorlayacağım. Kuleyi alalım. Kuleyi alalım. Alamadık. Normalde sürekli gank gitmeniz lazım ama bayağı midi zorladıkları için gank da gidemedik. Gank, gank. Neyse artık yani. Ne diyorsanız. Güzel üst kuleyi aldık. Bunu zorlayayım mı? Zorlamayayım. Aldos geldi. Canım olmaz. Maviyi bu sefer hele bırakacağım. Oha be, ne yapıyorsun ya? Of çok güzel. Aga be. <laughs> Kaçtı. Kaçmasaydı iyiydi. Bunu da. Niye kill alamıyoruz? Biri <laughs> sıfır gidiyoruz ya. Kill kalmıyor. Sürekli KS yiyoruz. Olsun, takım yensin de önemli değil killer. Gene ben alamadım. Nasıl ya? Red'e bakalım. Red yok. Şöyle bunu iteceğim. Biri gelirse onu zorlamak amaçlı. Şimdi zaten öndeyiz. Bu yüzden can çalma çıkmayacağım. Normalde şu an biraz geride olsaydık veya çok eşit olsaydık şunu çıkardım. Ama şu an bunu çıkacağım. Şşt, Aldos. Beni tekler misin? Beni tekler mi? Ben mana doldurayım. Geleyim ya üst base atıp. Burada çok fazla orman kasamadığım için şu ormanı şunu alıyorum ya. Şuna büyütmüyorum. Eğer iyi orman kasan bir mid alırsanız bunu 10 yaptıktan sonra onu da yapabilirsiniz yani. Büyütebilirsiniz. <laughs> Demek istediğim o. Şimdi 10 yapsaydım büyütebilirdim bu arada. Ay hadi kız. Dur atacağım ultiyi. Yiyeceksiniz onu.
Hehe. Sonunda kill aldık. Güzel. Güzel oynadık orayı. Eyvah, bu bana gelebilir. Bana gelmiyor. ADC'ye gidiyor. Aa, Uranüs'e gidiyor. Yo, ADC'ye gidiyor. Hayatın hatasını yaptı. Ah, dur. Hayatın ya öleceksin ama ölmeye geldi ya resmen. Biliyorum az önce kör oldunuz. <laughs> Farkındayım. Aksiyon oldu diyor ya. Oynarken eğlenmek çok güzel ya. Evet, kötü düştü o. Ay, kötü oynamıyordur belki insanlar yani. İyi kötü kimseyi yorumlayamayacağım yani. Karşı takımın iyi oynamasına veya kendi takımının onu koruyup koruyamamasına, kasılıp kasılamamasına bağlı olarak durum değişiyor yani, yapacak bir şey yok. Aa, nasıl kaçtı o benden? Ay, ay. Dur. Ay, öleceğim. Kız dur Leslie. Aslında Hel'in mavi değil de red alması daha mantıklı ama işte. Aa, takımın şeyiyle uğraşamayacağım açıkçası. O şöyle yap, böyle yap vesaire şeyiyle hiç uğraşmak istemediğim için irdelemiyorum. Şunlara gireceğim. Girdim, çıktım, çıkamıyorum. Şimdi şunu alacağım. Zaten yenilgiyi de kabullendiler. Gayet güzel oynadığımı düşünüyorum. Mid'de de yani nasıl oynadığımı görmüşsünüzdür. Çok fazla anlatamadım çünkü bayağı mid zorluydu. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz bir video varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.